I know gold is not enough.
Merhabalar, ben Görkem. Bugün yeni gelecek ajanı ve yeni gelecek Battle Pass'i inceliyor olacağım. Umarım hoşunuza gider. İyi seyirler. Şöyle bir küçük sesini kısalım.
İlk hareketinden belli olur.
Önce izleyelim, sonra yorum yapalım.
Bana. Patlatıyorum. Öldü. Bunun adı yer çekimi. Başını gördük, ortasını gördük. Şimdi sıra sonda. Onlardan yukarıdayız. Başka hayatlar artık. Sakin olun gençler. Uzay ve zaman <laughs> düşündüğünüz gibi şeyler değil.
Şimdi izlediğimize göre o zaman bence gelebilecek yeteneklerini tahmin etme zamanı geldi. Şöyle gelelim. Eldiven üzerinden çok fazla elini çok fazla göstermişler. O yüzden e, Killjoy'un robotunu çağırıp geri bırakması gibi bir şey görebiliriz diye bekliyorum. Sonra şurada heh, şurada şöyle bir şey koyuyor. Onu patlatınca bir açılma gibi, e, konum belirleme gibi bir şey var. Bu da bana şey anımsattı. E, Cypher'ın tuzağını, konumunu belirtiyor ya map'te. Öyle bir şey olabileceğini tahmin ediyorum. Burada fark ettiyseniz, şunun sesini bir tık kısayım. Fark ettiyseniz Omen gibi başka bir mekandan yukarıya bakıyor. Konuma bir şey atıyor. Ve Brimstone'u şuradan şuraya doğru çekiyor. Bu bence Q yeteneği olabilir. O ilk başta attığı şey E yeteneğidir. Tahminimce. Şurada smoke gibi bir şey vardı. Şu. Bu E yeteneğidir olabilir. Belki de takımda Omen var. Bilmiyorum, görmüyorum. Ama Omen varmış gibi de durmuyor. Bu da net bir şekilde ultisi. Şu da net bir şekilde ultisi. Ha, bu ulti ne işe yarıyor? Ya, ya da nasıl bir şeye yol açar bilmiyorum ama belki de Killjoy'un ultisi gibi bir şey yapabilir. İçerideki herkesin e, konumunu ortaya çıkartıyor olabilir. Şurada bahsettiğim o görüş olayı şu. Hani patlatınca e, bir şey çıkartıyor demiştim ya şurada bir yerde. Yani şurada demiştim ya. Konum belli, ol-, belli oluyor diye. Patlattı. Şöyle konumunu belirtiyor diye. Aynı şeyi de burada için yapıyor fark ettiyseniz. Şöyle az bir şey geri alayım. El hareketlerine bakın. Aynı el hareketini yaptı. Şunu yaptıktan sonra şurada konum belli oldu. Muhtemelen onunla alakalı bir şeydir diye düşünüyorum. Bu da ultisidir. Yani net bir şekilde ultisi belli oluyor zaten. Ve ileri doğru çekti. Şimdi geçelim Battle Pass olayına. Şöyle geçelim. Şu O B S yana alayım. Heh. Şunu tamam. Bu yeni gelecek olan Bucky. Cypher teması diyeceğim. Ben bunlara Cypher diyeceğim. Cypher Bucky'si. Bir sonrakine geçelim. Cypher Ghost diye bir teması var. Ee, güzele benziyor. Alınabilir. Zaten Battle Pass'te olacağı için kullanılabilir. Ben sevdim açıkçası. Aynı şekilde operatörümüz var. Ve bir adet Stinger'ımız var. Tipleri güzel. O yüzden kullanılır da. Bu e, kurbağalı bir tema. Önceden şey vardı, belki hatırlıyorsunuzdur. Önceki Battle Pass'lerden birinde. Buna benzer bir te- temada kübik tilki vardı. Bu da aynı şekilde kübik kurbağa ismiyle geliyor olabilir. Çünkü andırıyor teması. Kübik kurbağa diyeceğim bunlara. Kübik kurbağa Spectre var. Kübik kurbağa Şerif var. Ve bir tane de kübik kurbağa Ares'imiz var. Güzel tem güzel olmuş. Ben sevdim açıkçası. Bir tane baltamız var. Prizma balta. Bunlar da renkleri. Orijinal ilk başta Battle Pass'te hangi renk olacak bilmiyorum. O yüzden net budur ya da net şudur diye bir şey söyleyemem. O yüzden rastgele sıraladım, rastgele koyuyorum. Bir tane klasiğimiz var. Klasiği kullanmam ama bıçağı net kullanırım. Judge var bir tane. Bunun bu rengi eğer orijinal ise kullanırım. Değilse Radiant'le açarım. Bayağı tatlı. Odin var bir tane. Odin'i kullanmam. Havalı Odin var. Bir tane de İşte renklerimiz bunlar ve şey nedir adı? Spreylerimiz. Bir tane yıldız spreyi var. Bir tane kurbağa spreyi var. Bir tane A bağlantı net görünüyor mu? Aynen net görünüyor. A bağlantı uyarı hatasıyla alakalı bir tane spreyimiz var. Bir tane yanan çöp spreyi var. F F spreyi var. Bu e, spike çözdükten sonra ya da spike pat, patladıktan sonra değil de spike çözdükten sonra e, rakip takım için kaybettiğiniz yazar, yazınca direkt şeyi bunu basarsın. F F vermiyor musun gibi bir görüntü olabilir. Ufak ve ince bir detay. Bir tane böyle ayı var. Buna bu ayı hatırlıyorsanız çantada keklik sprey vardı bunda. Bir tane de güneşlenen Brimstone'umuz var. Böyle bir spreyimiz var. Buraya yazı gelir mi bilmiyorum. Ama şeye benziyor. Antrenman modundaki botlardan birine benziyor. Bir tane jet var. Tontiş jet. Bir tane Sova sprey var. Bir tane Phoenix sprey var. Bir tane Sage küresi oynayan jet sprey var. Korna sprey var. Killjoy'un tam tersi işareti, like işaretini yapan bir sprey vardı. Benzerini şeye getirmişler. Skye'a getirmişler. Skye'ın dislike yapan işareti var. Bir tane Cypher sprey var ve şu sprey, en baştaki spreyin şeyi, farklı rengi. Ve Valorant Sheriff şey var. Tasarım kartı mı deniyor? Ne deniyorsa artık. O var. Marshall'ın tasarım kartı var. Şema kartı, tasarım kartı, şem, tasarım kartı. Bir tane Bulldog tasarım kartı var. Bir de Frenzy var. Phoenix'in böyle parçalanmış halde bir deseni var. Kurbağanın aynı şekilde kartı var. Map'in V S kartları var. Tıpkı burada Cypher ve Sova'da olduğu gibi V S kartı var. Bir tane Cypher Sova V S kartı var. Oyundaki en iyi info. En iyi iki info ajanı. Şöyle bir tane kart geliyor. Bu yeni ajanla alakalı olabilir. Neden diyeceksiniz? Şu an şuraya ve şuraya, şuraya ve şuraya koyacağım şeylerden izleyebilir. Kart koymayacağım. Daha önceki Killjoy kartı. Killjoy kartında şey vardı. Ortada bir tane taret vardı. Skye kartında ortada bir tane cici kuş vardı. Yoru kartında Yoru'nun sırtındaki şeyden vardı bir tane.
Bu yeni gelen Astra adlı çarın da ise bir tane ortada bir yuvarlak vardı. Astra'nın o yıldızlarından vardı. Bu da yeni gelecek olan bir e, şeyin ajanın kartı olabileceğini düşünüyorum. En ipucusu gibi bir şey olabilir. Çünkü Killjoy'unkine benziyor. Ve ayrıca bence bu otuz sekiz numaralı kart. Bir tane böyle AliExpress kartımız var. Bir tane muhtemelen bu ilk kartlardan biri. İlk bir numaralı aşama birin kartlarından biri. Çünkü bu da kapanışın kartı. Şimdiye kadar dikkat ettiyseniz hep aşama birin kartın aynısının farklı rengi, bu renk tonları kapanışta oluyor. O yüzden bu da kapanış kartı olacağını düşünüyorum. Ee, şey ne o? Amazon Prime'da verilen şeylerden, uğurlardan birinin farklı rengini vermişler. Bir tane noodle uğuru var. Korsan uğuru gibi bir şey var. Mikrofon uğuru var. Klasik uğurlardan biri var. Bu köpek gibi duruyor ama bir tane köpek uğuru var. Aynısından bir tane daha koymuşum. Parmak uğuru var. Hani şu şey var ya, baş parmak kaldırıp sallıyorlar hani tezahürat, tezahürat şeysi için. Heh, o var. Bu kadar. Elimde bilgiler bu kadar. Eğer beğendiyseniz ve hoşunuza gittiyse kanala abone olup like atarsanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.